O kadar güzeldi ki seni seyretmek. Çok önceydi biliyorum. Ama bacaklarımın titremesini unutamadım henüz. Gözlerine bakardım ve seyrederken içlerinde seni aklıma gelmezdi. Ne bu duygunun boş olduğu ne de boşluğu kalan hayatımda kimsenin dolduramayacağı. Şimdi ise neredesin bilmiyorum. Telefon numaran masanın üstünde öylece duruyor ve ben hala geçen senelere yeniliyorum. Arayamıyorum seni. Çünkü korkuyorum. Sesinin başka bir sese, ruhunun başka bir ruha ve kalbinin başka bir kalbe ait olmasından. Seneler değişiyor ve seni benden alıyorlar. Ama ne değişti? Hiçbir şey. Ne gururum yenildi geçen zamana ne de sana olan sevgim. Yarın olacak biliyorum ve seninle uyanacağım. Resmine baktığımda titreyeceğim ve bir şey hala orada duruyor olacak sevgili. Masanın üstünde. Telefon numaran. Enes Demircan.